Evet, Medine'den çıkıyoruz. Medine Havalanı yolu burası. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Bir umre sezonumuz daha. Evet hacı anneler, yavaş yavaş memleket göründü.
Her şeyin hayırlısı var.
Amin, amin. Tekerlek memlekete doğru dönünce biraz rahat ettiniz.
Tut şöyle son fotoğrafın olsun bari.
Tamam inşallah.
Yani
Burası havalanı yoludur.
Ha şöyle. Şimdi bir daha çekemedim. Ama havalanmadı.
Prenses. Evet, anneler. Mustafa Baba. Evet. Hadi inşallah.
Bu arada
Allah razı olsun
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Prensesler. Dört melekler. Allah razı olsun. Evet, dört meleklerin ablaları. Hemen bak. Gel. Muhammed kardeşim benim. Emre en güzelini yapar. Şevket abi, Özkaymak şoförü. Vay maşallah.